Merhaba arkadaşlar. Bugün alkanlardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz izomeri kavramını bitirdik zaten. Adlandırmayı bitirdik. Adlandırmayı genel hatlarıyla anlattık. Şimdi biraz daha ayrıntıya ineceğiz. Ama adlandırmada arkadaşlar izomeri kavramını anlatmadan, genel kuralları vermeden bunların adlandırmasını anlatmak istemedim açıkçası. Aslında biliyorsunuz yani şu anda işte alkan nasıl adlandırılır, diğerleri nasıl adlandırılır biliyorsunuz. Ama şimdi alkanların içinde tekrar bir hatırlayacağız arkadaşlar. Tabii ekstra alkanların da özelliklerini, verdikleri tepkimeleri, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi çok vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar alkanlar parafinler olarak da karşınıza çıkabilir. Diğer ismi, böyle diğer isimler var bilmeniz gereken. Şimdi önce alkanların özelliklerinden böyle kısaca ne olduklarından, nasıl yapılar olduklarından bahsedip fiziksel özellikler ve kimyasal özelliklerine geçeceğiz arkadaşlar. Bir bakalım alkanlar neymiş? Doymuş hidrokarbonlardır diyoruz kendilerine. Şimdi bunun üzerinde biraz duracağız arkadaşlar. Bu doymuş ne demek? Ondan biraz bahsedelim. Kafa karıştırabiliyor bu çünkü. üç tane karbon atomumuz olsun. Birbirine bağlı üç karbon atomu. Şimdi bunlara e, hidrojen bağlayacağız ya da herhangi başka bir şey, brom da bağlayabiliriz. Şimdi e, şu karbona bakmanızı istiyorum. Bu karbon şu anda bir bağ yapmış görüyorsunuz. üç tane daha hidrojen buna bağlayabiliriz. Alabileceği maksimum hidrojen üç. Mesela bu karbona bakın lütfen. Bu karbona da mesela iki tane daha hidrojen bağlayabiliriz. Çünkü iki bağ yapmış arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Alabileceği maksimum hidrojen iki. Ya da buna brom bağlayalım. iki tane brom bağlayalım. Buna da hidrojen bağlayalım. üç tane alabilir. üç tane hidrojen bağladık. Şimdi bu yapıdaki tüm karbonlar alabilecekleri maksimum sayıda hidrojeni ya da başka bir atomu almışlar, bağlanmışlar kendilerine. Bir de şunu inceleyelim lütfen. Şimdi bu karbona bakın. Bu karbon dikkat ederseniz iki bağ yapmış. Kaç hidrojen alabilir? iki hidrojen alabilir. Fakat yukarıdaki formunda bakın kaç hidrojen alabiliyordu? üç hidrojen alabiliyordu. Yani bu karbon aslında üç hidrojen alabilecekken şimdi iki hidrojen almış. Ya da mesela şu karbona bakalım lütfen. İkinci karbona. Yukarıdaki formunda dikkat ederseniz iki tane brom bağlamışız. Fakat burada bir tane brom bağlayabiliriz. Neden? Çünkü zaten üç tane bağ yapmış gençler, değil mi? Bir tane daha yaparsa dört bağ yapar. Karbon biliyorsunuz dört bağ yapar. Mesela bu karbon da alabileceği maksimum bromu alamamış. Bir tane almış. Normalde kaç alabiliyordu? Bakın yukarıdaki forma bakın. İki tane alabiliyordu ama bu bir tane almış. Bu karbonda sıkıntı yok. Bu karbon yine üç tane hidrojen almış. Şimdi eğer ki alabilecekleri maksimum sayıda grubu alamamışlarsa, bunlara bağlayamamışsak biz bunlara doymamış diyoruz. Yani şu aşağıdaki form arkadaşlar doymamış bir bileşiktir.
Ama bu doymuş bir bileşiktir arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz bunlara doymuş bileşik ya da doymamış bileşik dedim. Hidrokarbon demedim. Neden? Çünkü çocuklar hidrokarbon olması için sadece C ve H'tan oluşması lazım. Fakat buralarda neler var? Lütfen bakın. Bromlar var, evet. Bromlar var. E doğal olarak bunları biz hidrokarbon diyemeyiz. Fakat bu yine alkan sınıfı bir bileşiktir. Bu da biliyorsunuz artık alken sınıfı bir bileşiktir. Nereden anladık alken olduğunu? İkili bağda. Yani sonuç itibariyle hidrokarbon olması için sadece C ve H'tan oluşması lazım. Fakat bunlar C ve H'tan oluşmuyor. Arkadaşlar görüyorsunuz alkanlarda hiç pi bağı yok. Daha önce de bahsetmiştik zaten. Yani tüm bağlar tekli bağ. Ki biz onlara sigma bağı diyoruz arkadaşlar, değil mi? Tekli bağların hepsi sigma bağı. Tüm bağlar sigma bağı. Gençler yapıdaki tüm karbon atomları S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Hibritleşme konusunu bilmiyorsanız hemen hibritleşme videosunu izleyin lütfen. Önemli bir konu, ayrıntılı da bir konu bayağı. Genel formüllerini de bir hatırlayalım. Genel formülleri neydi? Ee, şimdi düz zincirli ya da dallanmış iseler C N H iki N artı iki idi arkadaşlar. Ee, bir de tabii halkalı yapılar var. Ee, ben adlandırma konusunda halkalı yapılara hiç girmedim. Ama birazdan anlatacağım arkadaşlar. Halkalı yapıları nasıl adlandıracağımızı anlatacağım. Ee, halkalı demek e, uç karbonların kendi iç aralarında da birleşmesi demek. Yani uç karbonlar olmayacak. Onlar da birleşecekler. Birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi bunların halkalı formunun e, genel formülü ise C N H iki N'dir arkadaşlar. Arkadaşlar biz alkanların e, daha önce bahsederken şey demiştik. Alkil diye bir şey vardı. Neydi o alkiller? Alkanlardan bir hidrojen çıkarılmış radikaller. Hatta biz onları R harfiyle gösteriyorduk. E, alkanları şöyle de gösterebiliyoruz arkadaşlar. Radikale bir tane hidrojen bağlanmış şekilde ya da iki tane radikalin birleşmesi şeklinde gösterebiliyoruz. Gerçekten de doğrudur. Mesela bir tane radikal C H üç radikalini düşünün. Buna bir tane hidrojen bağlarsanız C H dört alkanını oluşturursunuz. Ya da mesela iki tane C H üçü birbirine bağlarsanız arkadaşlar C iki H altı alkanını oluşturursunuz. Yani sonuçta R H ya da R R şeklinde de karşınıza gelebilir alkanlar, şaşırmayın, tamam mı? Şimdi alkanların fiziksel özelliklerinden bahsedelim biraz arkadaşlar. Alka, fiziksel özellikleri. Gençler alkanlar apolar moleküllerdir ama şeye dikkat edin lütfen. Eğer hetero atom bağlıysa, yani sadece C ve H yoksa farklı bir atom bağlıysa polar olabilirler. Lütfen ona dikkat edin. Ama C ve H'tan oluşuyorlarsa apolar moleküllerdir. Zaten C ve H'tan oluşan bütün bileşikler apolar arkadaşlar. Ve apolar molekül olduklarından suda çözünmezler.
Yine bir diğer önemli özellik arkadaşlar, apolar moleküller arasında daha önce türler arası etkileşimleri gördüğünüz dokuzuncu sınıfta. Ee, biliyoruz ki London kuvvetleri etkin. Yine bunların da moleküller arasında London var doğal olarak. Ee, ve London biliyorsunuz molekül ağırlığıyla doğru orantılı. Yani bir kar-, alkan ne kadar çok karbonluysa kaynama noktası o kadar yüksektir. Ee, sonuç itibariyle molekülleri apolar olduğundan e, moleküller arasında London kuvvetleri etkindir arkadaşlar. Evet, ne dedik? London neye bağlıydı? M A'ya bağlıydı. M A arttıkça London kuvvetleri de artıyordu arkadaşlar. Bu yüzden de karbon sayısı arttıkça kaynama noktası artıyor gençler. Ee, şimdi yalnız şöyle bir şey var. Bazı e, alkanların daha önce gördük, e, izomerler var. Bunların M A'ları aynı. M A'lar aynıysa ne yapacağız arkadaşlar? Bu kez dallanmaya bakacağız, tamam mı? Dallanma. Dallanma arttıkça gençler, dallanma arttıkça, e, yani temas yüzeyi azaldıkça, böyle de çıkabilir karşınıza. Dallanma arttıkça ya da temas yüzeyi azaldıkça kaynama noktası da düşer arkadaşlar. Yani önce neye bakacakmışız? M A'ya. M A'sı büyük olanın kaynama noktası büyük. Ama sonra M A'lar eşitse neye bakacakmışız? Dallanmaya. Dallanma arttıkça kaynama noktası düşüyormuş. Şimdi hemen bunları örnekler verelim. Örneğin şunları bir inceleyelim. C H dört, C üç H sekiz, C iki H altı. Bunların kaynama noktalarını kıyaslayalım arkadaşlar. Burada zaten görüyorsunuz hepsi farklı bileşikler. Yani M A'ları aynı değil. O yüzden M A'ya bakacağız. Hangisinin M A'sı yüksekse onun kaynama noktası yüksek arkadaşlar. Görüyorsunuz C üç H sekiz daha büyük bir molekül. Karbon sayısı daha fazla. O yüzden ikinin kaynama noktası en yüksek. Bir de gençler C H dört alkanların ilk üyesi karbonun bir tane, M A'sı en az. O yüzden birin de kaynama noktası en düşüktür arkadaşlar. Bir de şunu inceleyin lütfen. Evet, üç ayrı bileşiğimiz var. Hidrojenleri yok. <laughs> Lütfen şey demeyin arkadaşlar, hidrojenler nerede hocam falan demeyin. Oradalar. Ee, ama gerçekten zaman kaybı. Daha önce de bahsetmiştim. Siz de çizmeyin boş boşuna. Yani hidrojen olduğunu biliyorsunuz sonuçta orada. Neyse, sonuç itibariyle bunların hepsi alkan. Alkan olduğunu nereden anladık? Hepsi tekli bağ, sigma bağı. Hepsinin de kapalı formülü arkadaşlar C beş H on iki. Yani aslında hepsi pentan. Fakat e, biliyorsunuz ki normal pentan değiller. Şu ikisi normal pentan değil. Bu normal pentan, düz zincirli normal bir pentan. Fakat bunlar normal pentan değil şu ikisi. Peki biz bunlara ne diyorduk? Normal olmadıklarını anlatmak amacıyla örnek getiriyorduk. İkinci karbonda arkadaşlar bir tane metil varsa yapının isminin önüne izo ekini getiriyorduk. İzopentan. İkinci karbonda iki tane metil varsa, şunlar metil. Yapı, ikinci karbonda iki tane metil varsa biz ne diyorduk ona? Neopentan.
Evet, şimdi neopentan, izopentan ve normal pentanın gençler M A'ları aynı. Hepsi C beş H on iki. O zaman neye bakıyoruz? Dallanmaya. Dikkat ederseniz üçüncü bileşikte yani neopentanda dallanma çok daha fazla. O yüzden onun kaynama noktası en düşüktür arkadaşlar. Hatta şunları birinci, ikinci ve üçüncü bileşikler diyelim. Öyle kıyaslayalım. Kaynama noktalarını kıyasladığımızda üçüncünün en küçüktür. Ve gördüğünüz üzere birde de hiç dal yok. E doğal olarak birde dallanma olmadığı için kaynama noktası en yüksektir arkadaşlar. İzopentan da ortalarda bir yerlerde. Yani sonuçta dallanma arttıkça kaynama noktası düşüyor. M A arttıkça kaynama noktası yükseliyor arkadaşlar. Durum bu. Yani kaynama noktalarını incelerken lütfen bunlara dikkat edelim. Şimdi biz biraz önce dedik ki yapıdaki tüm karbonlar S P üç hibritleşmesi yapmıştır. E doğal olarak bunların arkadaşlar geometrileri S P üç yaptıklarına göre düzgün dört yüzlüdür. Ve yine e, düzgün dört yüzlü olduklarına göre ya da S P üç yaptıklarına göre hepsi birbirine bağlı zaten. E, VSEPR gösterimleri de A X dört şeklindedir arkadaşlar. Ve yine buna bağlı olarak yine bağ açıları, atomlar arasındaki bağların açıları yüz dokuz buçuk derecedir arkadaşlar. Şimdi gençler bu alkanların şu ilk iki, üç, dört üyesini bir yazalım. C H dört metan, C iki H altı etan, C üç H sekiz propan, C dört H on bütan böyle gidiyordu değil mi? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar üyeler arasında bir karbon iki hidrojen fark var. Bakın üyeler arasında bir karbon iki hidrojen. Yani karbon bir artmış, hidrojen iki artmış. Karbon bir artmış, hidrojen iki artmış. Bu arada C H iki kadar hepsinin arasında böyle sistematik bir sıra olduğu için biz bu sıralara arkadaşlar homolog sıra diyoruz. Yani birbirini takip eden e, bileşiklerin, ardışık üyelerin arasında C H iki kadar fark varsa homolog sıra oluştururlar diyoruz arkadaşlar. Alkanlar da homolog sıra oluştururlar görüyorsunuz. Neden homolog dedik? Çünkü üyeleri arasında C H iki kadar fark var. Mesela burada şey diyebilirsiniz. Hani metanla etan arasında C H iki kadar fark var ya. Şöyle diyebilirsiniz. C H dört C iki H altının homoloğudur. Ya da bunlar birbirinin homoloğudur şeklinde ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Böyle ifadeler de sorularda karşınıza gelebilir. Şimdi dedik ki arkadaşlar alkanlarda ya da diğer tüm moleküllerde fark etmez. M A arttıkça London kuvvetleri artar. Doğal olarak kaynama noktası artar. Bu yüzden alkanların ilk dört üyesi oda şartlarında gazdır. Zaten bunların M A'ları az olduğu için kaynama noktaları düşük. beş ile on yedi karbon arasında karbon içerenlerin oda şartlarında sıvıdır arkadaşlar. on yediden fazla karbonu varsa oda şartlarında katıdır.
Evet. Bunlar fiziksel özellikleri arkadaşlar. Şimdi kimyasal özelliklerinden, kimyasal tepkimelerinden bahsedelim. Bunlar da yine karşımıza gelecek. Şimdi gençler ileride göreceksiniz. Yapıda pi bağı varsa, pi bağı böyle biraz daha kırılgan bir yapıdır. Daha önce bağlarda bahsettim. Daha zayıf bir bağdır sigmaya göre. O yüzden çok çabuk böyle tık açılır. Hemen tepkimeye girer. Ama sigma bağları öyle değil. Sigma bağları kuvvetli bağlar, daha sağlam bağlar. Hatta demiştik ya uçucu örtüşme sonucu oluşuyor ya, birbirinin içine giriyorlar falan. O yüzden daha sağlamdırlar. O yüzden alkanlar çok fazla tepkime vermezler arkadaşlar. Doymuş bileşik olduklarından, yani bu ne demekti? Pi yok. Pi bağı olsaydı doymamış olacaktı. Çünkü o zaman alabileceği maksimum sayıda grubu alamıyordu arkadaşlar. Pi bağı varsa pi yok. Doymuş bileşik olduklarından çok fazla tepkimeleri yoktur. Hatta zaten kimyasal tepkimelere karşı ilgisiz olduklarından parafin demişiz biz onlara. Tamam mı? Evet, alkanlar hangi tepkimeleri verirler? Alkanlar arkadaşlar yanma ve yer değiştirme tepkimeleri verirler. Bir de cracking dediğimiz parçalanma tepkimeleri var. Ee, ama o çok çıkmayacak. Fakat yanma ve yer değiştirme çok çıkacak. Arkadaşlar yanma tepkimesi verirler. Halojenlerle yer değiştirme tepkimesi verirler. Halojenlerle yer değiştirme. Bir de dediğim gibi fazla karbonlu, çok sayılı karbonlu alkanların parçalanma reaksiyonları var. Cracking. Cracking dediğimiz tepkimeleri verirler. Bu tepkimeleri verecekler. Evet, bunları bir inceleyelim. Şimdi alkanlar biliyorsunuz düz zincirli de olabiliyorlardı. Dallanmış düz zincirli ya da halkalı olabiliyorlardı. O yüzden arkadaşlar iki formu da bir yakalım bakalım. C N H iki N artı iki oksijenle reaksiyona girsin. Çocuklar bu e, reaksiyonları N cinsinden denkleştirmeyi bileceğiz. Neden? Çünkü kimyasal hesaplama yaparken illaki karşımıza çıkacak onlar. E, çünkü organik kimyanın içinde de hesaplama ile karşılaşabilirsiniz. Şimdi iki tane formumuz var. Bir tanesi düz zincirli, bir tanesi halkalı alkan. Bunları yaktığımızda oluşan karbondioksit, su ve oksijenin katsayılarını, harcanan oksijenin katsayılarını bir bulalım. Şimdi dikkat ederseniz bu tarafta okun sol tarafında, yani reaksiyonun solunda n tane karbon var. Sağında da n olması için burayı n ile çarpıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde solunda iki n artı iki hidrojen var. Sağda da iki n artı iki olması için bu bileşiği n artı bir ile çarpıyoruz. Bununla bu çarpıldığında çünkü iki n artı iki yapar. Şimdi oksijenleri sayalım. Bakın buradan iki n oksijen gelecek. Buradan da n artı bir oksijen gelecek. Toplam üç n artı bir oksijen var sağda. Solda da üç n artı bir olması için buranın katsayısının üç n artı bir bölü iki olması lazım arkadaşlar.
Aynı şekilde halkalı alkanları denkleştirdiğimizde burada n tane var. N ile çarpıyoruz. Ee, hidrojenden iki n var, dikkat edin. Bunu da n ile çarpıyoruz. Bak bu şey çok çıkacak karşınıza. İşte yakıldığında eşit sayıda karbondioksit ve su oluşturan falan diye sorularla karşılaşacaksınız. Dikkat ederseniz yakıldıklarında ikisinden de karbondioksit sudan da n tane çıkıyor. Yani muhtemelen onun formülünde n tane karbon, iki n tane de hidrojen var. Ona dikkat edin. Şimdi e, oksijen iki n tane, burada da n tane üç n. O zaman bunun katsayısı üç n bölü iki. Evet, yanma tepkimelerini n cinsinden mutlaka denkleştirmeyi bileceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi kimyasal hesaplama soruları çıkacak karşınıza. E, bunları işinize yarayacak. Evet, gelelim halojenlerle yer değiştirme tepkimelerine. Arkadaşlar yer değiştirme tepkimelerinin bir diğer adı var. Onu da karşınıza çıkabilir, bilin lütfen. Sübstitüsyon tepkimeleri. Evet, şimdi arkadaşlar sübstitüsyon tepkimeleri yani yer değiştirme tepkimeleri nasıl gerçekleşiyormuş bakalım. Gençler, alkanlar güneş ışığı katalizörlüğünde halojenlerle yer değiştirme tepkimesi verecekler. Peki bu alkan nasıl, kim yer değiştirecek, ne oluyor, kim kimin yerine geçiyor bakalım arkadaşlar. Şu C H dört bir alkan, ilk üyesi metan. Metanla halojen, klor mesela bir araya geliyorlar güneş ışığı katalizörlüğünde. Şimdi bunlar bir araya geldiğinde şöyle bir şey oluyor. Çocuklar, alkandaki hidrojenlerden bir tanesi halojenlerdeki bir atomla yer değiştiriyor. Yani hidrojen klorun yerine geçiyor. Burada iki tane klor var ya, o klorlardan biri de buraya geçiyor arkadaşlar. Şöyle bir bileşik oluşuyor. Dikkat edin. Artı H C L oluşuyor. Şimdi bu önemli, bu oluşan bileşik. Bu metandı, dikkat edin. Metana bir tane klor bağlamış olduk. Görüyorsunuz değil mi? O yüzden bunun adı arkadaşlar monoklorometan. Yani bir tane kloru olan metan. Şimdi gençler, bu tepkime alkanlardaki tüm hidrojenler halojenlerle yer değiştirene kadar devam eder. Birer birer ama, tamam mı? Bir hidrojen gidecek, bir halojen gelecek. Bir hidrojen gidecek, bir halojen gelecek. Birbirini izleyen tepkimelerdir. Yani şu oluşan monoklorometan tekrar halojenle reaksiyona girecek. Bakın şimdi. Bu sefer de arkadaşlar şu hidrojen mesela halojenle yer değiştirecek. Hidrojen halojenin yerine, halojen de hidrojenin yerine gelecek. Bakın şimdi oluşan bileşiği yazalım tekrar. Evet, bu bileşik oluşacak. Bu da iki tane kloru olan bir metan. Bir metan sonuçta bu. Yani bir karbonlu. Biz I U P A C adlandırmasını nasıl yapıyorduk? En uzun zinciri seçiyorduk. Zaten burada en bir tane karbon var. Ee, zincirin dışında kalan dalların kime bağlı olduğunu falan söylüyorduk. Ama burada zaten bir karbon olduğu için söylemenize gerek yok. Sonuç itibariyle bağlı grupların sayısını söyleyip sonuna alkan adını söylüyorduk. Burada da öyle yapıyoruz. Bağlı gruplar kimler? Klorlar. Kaç tane? İki tane. Sonuna da alkan adını ekliyoruz. Yani diklorometan. O zaman Bu oluşan bileşiğimizin adı da diklorometan. Şimdi dikkat ederseniz hala e, iki tane daha hidrojen var. O zaman diklorometan da tekrar reaksiyona girebilir. Ha, kapalı halini yazalım diklorometanın da. C H iki C L iki değil mi? İki tane hidrojeni, iki tane de kloru var. Şimdi diklorometan da tekrar e, klorla reaksiyona girecek. Güneş ışığı katalizörlüğünde. Yine bir hidrojen gelecek, bir tane de klor bunun yerine geçecek. O zaman ne oluştu? Dikkat ederseniz iki hidrojen vardı. Bir tane hidrojen gitti, bir hidrojen kaldı. İki kloru vardı. Bir tane daha klor geldi. C H C L üç oluştu. Artı H C L oluştu. Şimdi şu oluşan maddenin adı arkadaşlar nedir? üç tane kloru olan metan, yani triklorometan. Çocuklar, triklorometanın özel bir adı var. Karşımıza o özel adla çıkacak hep. Bunun özel adı kloroform. Kloroformun arkadaşlar anestezik madde olarak kullanıldığını bilin, çok karşınıza çıkar. Evet, olay bitti mi? Hayır, bitmedi. Neden? Çünkü daha triklorometanda bir tane hidrojen var. Hemen o da yer değiştirsin arkadaşlar. Bir tane hidrojen, bir tane klor yer değiştirdi. Zaten bir tane hidrojeni vardı. Artık hiç hidrojeni yok, görüyorsunuz. Sonra da H C L oluştu. Şimdi arkadaşlar bu oluşan bileşiğin adı da gördüğünüz üzere dört tane kloru var. E, tetraklorometan diyebilirsiniz. Fakat şey de yapabilirsiniz. Hani biz ametal ametal bileşikleri nasıl adlandırıyorduk? E, işte katyonun adı artı anyon, ametalin anyon adı, sayıları falan söylüyorduk hatırlıyorsanız. Birinci zaten mono olduğu için söylemiyoruz. Karbon. İkincide dört tane var. Tetra. Klorür de diyebilirsiniz arkadaşlar. Karbon tetraklorür. Yani tetraklorometan ve karbon tetraklorür aynı şeyler aslında. Karbon tetraklorürün de gençler kuru temizlemede kullanıldığını bilin. Çünkü çok iyi bir yağ çözücüdür. Bu önemli bir çözücü karbon tetraklorür. Çünkü organik bir çözücü. Apolar olduğundan e, organik molekülleri iyi çözer. Mesela apolar moleküller suda çözünmezler. Biraz önce de söyledik, alkanlarda mesela suda çözünmüyorlar apolarlar. Fakat karbon tetraklorür iyi bir organik bileşik çözücüsüdür arkadaşlar. Tamam mı? O da apolar. Yağ, kir gibi maddeler de apolar olduğundan karbon tetraklorür e, kuru temizlemede kullanılan önemli bir çözücü. Evet, şimdi arkadaşlar bunlar e, yer değiştirme tepkimeleri. Zaten biraz önce de söyledim. Karbon alkanların çok fazla tepkimeleri yok. Bir de cracking tepkimeleri var. Onlardan da bir bahsedelim. Bu tepkimeler de arkadaşlar yüksek sıcaklık ve basınçta gerçekleştirilen tepkimeler. Çok karbonlu alkanları arkadaşlar ısı ve basınç etkisiyle daha küçük moleküllere parçalıyoruz. Mesela C dört H on ile C dört H sekize parçalanabilir bu. Oktandan bütan ve büten oluşturuyoruz arkadaşlar. Cracking tepkimesi dediğimiz şey de bu. Neymiş? Çok karbonlu alkanların ısı etkisiyle parçalanması.
Evet arkadaşlar, alkanların fiziksel ve kimyasal özellikleri böyle. Şimdi bir de halkalı alkanlardan kısaca bahsedip adlandırmadan örnekler yapalım arkadaşlar. Bir de kullanım alanlarımız var. Onlardan bahsedeceğiz. Alkanlar konusunu böylece bitirmiş olacağız.